Tayfun Rengar'ı sever bu arada diye hatırlıyorum. Tayfun oynayabilir. Yok mu bir Fizz? Burası Fizz bence direkt. Caitlyn'e karşı iyi, Karma'ya karşı iyi, Aurelion Sol'a karşı da iyi. En iyi pick sanırım şu anda Fizz. Aurelion Sol'a karşı.
Katarina mı?
Fizz Fizz. Katar
Solo queue'ya döndü burası şu an.
Yani Katarina'yı engelleyen bir Wukong Ornn var. Ee, aşağı koridora her gittiğinde bir skorlar falan çıkarabilir. Tam bir solo queue ya.
Bir de
O T P çarlar.
Aurelion'u erkende bullyleyebilir maç.
Fizz.
Aha Fizz geldi, evet.
Evet.
Aha, geldi. Çağırdın.
Daha mantıklı, daha mantıklı.
Çağırdık çağırdık. Geldi geldi. Ama güzel.
Bu sefer bak istediğin şampiyonu aldılar sonunda ya.
Luxus'u istedim de gelmedi.
Ee, kompozisyonu böyle
Harika sıçra zamanlaması. Rakibinin bunu yapacağını tahmin etti. Şimdi Şef'ten alt koridor baskını. Page sıçrası yok, çok önde. Yalnız görünmez olduktan sonra çıkabilecek mi acaba? Hayır diyor Şef. İlk kanı döktüler. Durumda değil Skort.
Hı hı.
Ama alt koridora çok yardım lazım. Ophelia Nidalei'nin üzerine gitmeye devam ediyor. Oyunbaz düzenbaz da geldi. Skor gelebilir.
Çok basit bir skor ya bu.
Ve Tayfun burada skoru garantiliyor. Sıçraya attı. Gerek yoktu belki ama devamında bir skor daha. Ve bunu tahmin ediyor. Tabii orta koridordan Ophelia da yaklaşmıştı ve Ophelia geldiği için geri dönmek istediler. Skort rakibini yakaladı. Devamında Balyoz'da kullanıyor. Wind çok az bir canı var. Tutuştur yetecek mi acaba? Skor burada peşe gitti. Midali geldi şimdi alt koridora. Midali'nin hasarı yetmiyor Skort'un üzerinde. O skor gelmeyince iyi bir yardım. Bu arada Şef skor aldı ama çıkamayacak. Midali ultisiyle.
Sonra üzerine gitmesi gerekiyordu Ophelia'nın.
Orada
Ophelia'yı ellerinden kaçırdılar.
Tayfun ulti bastı üst koridorda. Deneyecekler mi gerçekten? Ornn'un üzerine kullanılan bir Kennen ultisi ve teklendi.
Öh.
Bu nasıl Ornn?
Herhangi bir direnç olmayınca yani Cannon tankladı hatta kuleyi.
Bu çok çok kolay oldu bu arada. Skor seviye altıya ulaşıyor. Wind'i yakalayabilir. Skor çok fazla hasar aldığı için ultiyi kullanmadı ilk başta.
Çok zorladı.
Kullanamadı daha doğrusu. Ophelia'yı ama yemlemiş oldular alt koridoru. Ophelia Padiye'nin üzerine doğru gidiyor. Bağ kuruldu. Wind'den atılan bir ulti var. Skor'ta Patch'in canı çok azalmış durumda. Ophelia ilk önce Padiye'yi almak istiyor. Padiye'den sonra Wind daha kolay gibi ama Wind gitmeden önce doksan kalibrelik K V Piltover kombosuyla skor alıyor ve burada da Ophelia'yı bıraktı. Patch o skoru almak istemiyor. üç sıfır üç başladı Fizz maçı. Şimdi alamet etrafında bir savaş izleyebiliriz. Ferfabus'un ultisi yok.
Güzel ulti.
Burgaç'ta gelen bir şef var. Ferfabus düşmek üzere Luana da onun üzerinde. Tayfun en azından en azından orada alameti almak istedi. Alametin gözünü de aldı bu arada ama kendi düşecek gibi. İki skor burada Five Ron'e gidiyor. Savurdu Ferfabus'u.
Erken çarp geldi.
Şimdi pasif tetikleniyor. Alt koridora döndük. Skort gelişine ulti attı ama Balyoz gibi kullanamadan düşüyor. Skor Wind'de kaldı. Wind ikinci skorunu buldu bu maçtaki ve alt koridorda minyon farkı da iyice açılıyor. Bu arada Şef sıçrayla birlikte Tayfun'u yakaladı. Çok fazla hasar. Ama Tayfun çıkacak mı buradan? Tayfun çıkmış gibi görünüyor. Ophelia o da az canlı çıkacak gibi. Fakat Patch yetişti. Tayfun ultisi açık hala bekliyor. Fakat bu canla girmesi.
Sayısına oranlı olarak büyü direnci veriyordu galiba cehennem maskesi.
Ama şimdi yanlış da söylememişimdir umarım. Yalnız burada bir pozisyon var.
Bu arada Scott yakalayabilecek mi acaba Padia'yı? Hala zorlamak istiyor orayı. Menzil yetti. Ve Tayfun da yetişiyor buraya. Tayfun yine ultisinden verim alıyor.
Hı hı.
Ve
Gergin bekleyiş.
Şef burada yakalandı ve Tayfun geliyor. Scott iki kişiye birden suratta atan, üzerine kullanılan bir ulti Şef. Peşin üzerine gidecek, buraya kadar altın almak üzere ve buraya kadar altın alınıyor. Ama karşılığında iki skor. Ve bu skor da sette, yani Skort'ta kaldı. Skort'ta ilk skorunu almış oldu bu maçta.
Hı hı. Setin. Çünkü ultileriyle, yetenekleriyle de zaten yeteri kadar iş yapar. Şimdi bakalım tekrardan deneyecekler mi burayı?
Üst koridora kule altı geliyor gibi. Bu arada Fizz ultisi kaçtı ama gideceği yönde burada defansif olmak, yani alt tarafa doğru olmak zorunda. Kuleyi de çok iyi kullanamıyor haliyle Luana ve üst koridorda yine bir kule altı geldi Ornn'a. Bir önceki Tayfun baskınıylaydı. Bu sefer de Ophelia ile. Ophelia'nın kara mührü de on yüke ulaştı.
Evet.
Bu arada Wind, manası da yok. Ophelia'nın onun üzerine gidiyor.
yüz yirmi mana istiyor galiba.
Ulti skoru getirebilir ama Piltover silah yetti.
Oo!
Buraya kadar altını.
Manası yoktu Ophelia'nın. Bir yirmi manayı. Yalnız Nasır alt koridorda hani iyiden iyiye toparladı aslında.
Evet, alamet gidiyor ama ilk kuleyi alıyorlar. Orada Faffel'ın üzerine bir sıçra ama Tayfun çalıdan çıktı. Padilla için bir sürpriz oldu bu. Ve Tayfun üçüncü skorunu buluyor.
Çok takip edemiyorum U F O ben artık. on beş dakikada yirmi iki skor.
Genelde sıçralar o biliyorsun o kalın duvardan geçmez.
Evet.
Göndermek çok mantıklı olmaz Aurelion Sol'le. Bu arada Aurelion Sol'un ultisi yetmiş beş yüke ulaşmış durumda. Çok daha kuvvetli. Skor'dan bir hamle sıçrayla beraber ulti kullanıldı Wind'in üzerine.
Çok iyi hamle Skort'tan.
Wind düşmedi, şifayı da attı ama herkesin arasında kaçabileceği bir yer yok.
Fa!
Savaşa katılan bir Fanfabulous var. Önde kalan bir şef Burgacı kullanıyor. Oyunbaz düzenbaz. Burada bozuldu belki Burgaç'ta ama ikide iki yapmayı başarıyor Ophelia. Açısından bakarsak çok iyi olur aslında. Rejiden bir rica edelim. Ve fena erimiyor Baron.
Tabii bu gibi durumlarda, e, bu gibi durumlarda Baron'a en az kim vuruyorsa onun tanklaması en mantıklı olanı.
Evet. Çünkü verilen hasarın yüzde ellisi azalıyor. Ee, Baron tankladığınız zaman. otuz saniye sonra ejder var. Buraya bir ışından alındıktan sonra bakalım Nasr oynamak isteyecek mi? Tayfun biraz fazla önde olabilir. Ama o da yüklerini tamamladı ve ultiye bastı. Şimdi savaşı başlatmak istiyorlar.
Rengar geliyor.
İçeri atıldı burada. Set ultisiyle birlikte Şef. Arkadan gelen bir Fabulous var. Ulti çok etkili olacak mı? Olacakmış. ikide iki yaptı Fabulous. üç yükü de orada. Hasarını bıraktı ultisinin. Luana cebelleşiyor dört kişiyle. Ama ona da bir çıkış yok. Kayıpsız alınan üç skor. Ve Nas Baron'a gidiyor.
Baron'u da rahat bir şekilde alacaklar. Onları durdurabilecek kimse yok şu anda. Çok net bir takım savaşı oldu onlar için ve bu sefer bir öncekinden çok daha güzel bir ulti geldi e, Fabfab'dan.
Ee, bu arada Fab rakibin de ejder aldığını biliyor ve oraya doğru ilerliyor şu anda.
Tek başına tutabilir mi acaba? Ejder yarı canda. Evet, buraya döndük. Ya biri daha gelse muhtemelen buraya oynayabilirdi belki Nas tarafı ama Fab'den kullanılan bir sıçra var.
Deniyor, deniyor.
Yetecek mi hasar? Yetmedi. Fab düşebilir devamında burada. Füze kemerini kullanıyor. Şef onun peşinde. Piltover silahı. Yine skoru getiriyor Wind'e. Bir risk aldı Fab Fabulous ve bunun cezasını da ağır ödüyor.
Ya o birazcık da aslında maçın geldiği noktadan kaynaklı bir deneme diyebiliriz. Normalde yapacağı şey değil. Bu arada sıçrayla beraber bir tünel oyunu şefi yakalayabilecek mi bakalım Ophelia?
Ophelia Şef'in üzerine ultiyi de tutturdu.
Ultiyi tutturdu.
Şef biraz canını yenilemek istiyor.
Kovalayacak.
Ophelia burada Şef'i yakalayacak gibi kayıcıları atladı ama hayatta kalamayacak. Ophelia'nın canı çok az. Uyumaz uzanmaz döndü, uzaklaşıyor orada.
Ya bir de şey.
Eğer hata yapmazsa NSR Esports.
O bu arada Fab'ı deneyecekler.
Fabulous üzerine kullanılan bir ulti ve çekim kuvvetine doğru da.
Üf.
Hop, bu arada yani Luana'nın yarı canını aldı Tayfun.
Ama yarı canını da alma tak diye.
Bir kez daha atladı ama bu sefer canıyla ödeyebilir.
Aa, bu fazla oldu işte.
Havaya savruluyor. Ve Tayfun yakalandı. Buraya kadar altını gidiyor Padia'ya. Yalnız Patch hasarı çok fazla. Luana üç yüz cana kadar düştü. O can çağrısını kullandı rakibin üzerinde gelen ulti var Patch'ten.
Skor.
İyi bir sıçra. Kendini koruyup önde kalan Luana'yı da düşürüyor. Şimdi Skort'tan atılan bu ulti. Balyoz gibi de geldi Skort. Sıçrasıyla uzaklaşıyor kayıcıları doğru. Fafabulous dahil olamadı bu savaşa ve Ophelia da haritanın üst tarafında. Zaten savaşmak istemiyor burayı NSR Esports.
Ophelia çünkü Nexus Kulesi pardon.
Bastı.
E,
Padilla için çanlar çalmaya başlıyor. Padilla şurayı kullandı. Sıçrası da var ama yani kaçmasının imkanı yok. Bir de bonus mu geliyor acaba? Luana geliyor buraya. Wind ve Mideli yaklaştı. Şimdi Astral Seyahat'le birlikte gelen Mideli var. Skort ultiyle birlikte Luana'yı farklı yere itiyor. Fafalus savaşı dahil oldu. Ultisi de açık ama Wind'i yakalayamadı. Wind hala iyi pozisyonda.
bir dakika.
Şefson'un yardımında ve Mideli'nin hasar alan etkisi o kadar fazla ki. Mideli sıçrasını kullanan defansif olarak yan savaşa katılan bir Ophelia var şimdi.
Ophelia geldi ya savaşa.
Luana ön tarafta tanklamaya çalışıyor ama Ophelia Luana'yı es geçti. Şef skorunu istiyor. Şef klonu döndü muhtemelen. Klonu kullandı ama Ophelia'dan kaçış yok.
Bir ejder daha alındı. Bir ultiye daha basıldı. Bakalım kimi arayacak?
Oo, bu sefer Mideli.
Aurelion Sol.
Canı da yok, manası da yok.
Aranıyor. Aurelion Sol.
Astral Seyahat geldi.
<laughs> Duvarın öbür tarafında.
Geçemedi duvarı bu arada Tayfun. Çünkü atladıktan sonra yanınızda kalamıyor Rengar.
Bir tarafında kalıyor.
Bu arada Tayfun az önce alt koridordaydı. Kaçla koşuyor ya? Tayfun bir yem bekliyor. Burada rakibin üzerine atladı. Skor savaşı başlattı ama iyi bir nokta olmayabilir onlar için. Çünkü Aurelion Sol hasar vurmaya devam ediyor. Ve Fabulous uzaklaşıyor rahatlıkla. Orta koridorda Luana çok fazla önde kaldı.
Aa, bitkinlik falan kullanıldı bu arada.
Yalnız bu sefer Fayfun'un geri dönmek istiyor. Kullanılan bir ışından var şimdi Fafabuls'tan bir an önce yetişmek isteyecek buraya çünkü. Önde kalan bir skor teklendi.
Ve arka tarafta Fanfabulous çok iyi pozisyon var.
Fab geliyor.
Sıçrası var. Fanfabulous sıçrayla içeriye girdi. Fanfabulous yakaladı herkesi.
Oo, Midali'nin ultisi.
Kullanılan bir Aurelion Sol ultisi var. Midali hayatta kalmayı başarıyor.
Yok artık.
Servi Şevket'ten gelen kalkanla birlikte. Ve dört skor üçte üç Midali'ye gitti.
Ya yok artık.
Ölüm süreleri kırk saniyenin üzerinde.
Bir deneyecekler, denemeleri lazım. En azından Ejder'i Ejder'i bu kadar kalabalık almanıza gerek var mıydı gerçekten? Şimdi Ophelia yaşıyor sadece. Ve orta koridorda Caitlyn'i avlamaya çalışacak Yufoni yani. Hani olur mu dedik.
Vallahi Midali Rabadon bitirirse olur. Ben sana söyleyeyim. Ulti kısa düştü. Bu kuleyi de almak istiyor Wind.
Olmuyor işte, o yakalayamıyor artık.
Ödül altını da var. Of, bunu da aldı. Ne oluyor şimdi Midali?
Kronometre alması şart. Fab'a gidiyorlar şu anda.
Dakika otuz beş.
Ve Midali yetişti. Ulti kullanıldı.
Fabulous burada yakalıyor. Fabulous'u yakalıyor ve altmış saniye Fab yok. Şimdi Baron isteyecek büyük ihtimalle Five Run'in. Skort Luana'yı teğet geçti. Rakip ormana doğru ilerliyor. Eski, eksi geçidi kullanmak istedi belki ama Padilla onu yakaladı. Hasarından çıkmasının imkanı yok. Ulti kullanıyor ama sonrasında düşecek Skort.
Şaka gibi.
Ve üçe beş durumda artık Rasvi Esports.
<laughs> İnanılmaz.
Neler oluyor? Alt koridordan gidiyor Tayfun ayrı ittirmede.
İnanılmaz. Başka şans kalmadı çünkü ama böyle de kaybederse Five Ronin gerçekten acayip olur. Çok hasar vuracak çünkü kulelere.
Şu anda ilk kule düştü. Tayfun ikinci Nexus kulesine vuruyor ve üste dönemediler.
Aa bitti, maç bitti.
Baron'la birlikte hızlı bir üste dönüş var.
Maç bitti.
Tayfun ikinci kuleyi de aldı. Nexus'a vuruyor Tayfun ve oyun bitiyor. Bu oyun gerçekten böyle bitecekmiş. Bir de şovunu yaptı bitmeden.
Ayağım ayağa kalkmıyorum ya. <laughs>